Merhaba, ee, ismim Cengiz Ultav, Vestel'in Yönetim Kurulu'ndayım. T B V ve T T G V'de de e, görev yapmaya çalışıyorum. Ee, büyük veri, büyük meydan okuma deyince biraz böyle negatif bir şey oluyor. Onun için paranteze aldım çünkü büyük bir oyun alanı, büyük bir meydan. Ee, bunun güzel bir endikasyonu tahmin ediyorum bu Silikon Vadisi'ndeki duvar yazılarından bir tanesi. Jeremy Rifkin'in bu Zero Marginal Society kitabında referansı vardı. Oradan alıp e, burada kullandım. Tanrı'ya inanıyoruz ama kalan herkes veri getirmek mecburiyetinde e, diyor. Ve hakikaten de Y ve Z jenerasyonu ister akıllı telefonlarıyla olsun, isterse hayat şekilleriyle olsun bu verileri getiriyorlar. kırka yakın aplikasyon üzerinden getiriyorlar ortalama. Ama onun haricinde de çok yakında büyük bir ihtimalle bu kognitif alandaki değişimler sonucu Y ve Z jenerasyonu beyinlerinde kırk noktadan da bu büyük veri dünyasına aktarımda bulunmaya çok yakın bir dönemde üç ila beş yıl olarak öngörülüyor. Dolayısıyla bu veri çok büyüyor, sürekli büyümede. Ama biraz böyle geriye gidelim. bin dokuz yüz yetmiş üçlerde bugünkü ekonomistlerden, e, Paul Krugman az veri üzerinde çok fazla teori ve hipotezi, e, o zamanlar Operations Research konusunun üstadı olan McNamara'nın Vietnam'ı büyük veriyle yönetme işi üzerine söylemiş. Çünkü McNamara bütün veriyi body count olarak alıyor. Yani ölenlerin sayısı. Ama onun üzerine kırk tane Operations Research şeyi uyguluyor ama maalesef pek, e, doğru bir yere vardığı söylenemez. Diğer taraftan Nate Silver, bilmiyorum tanıyor musunuz? E, çok enteresan bu büyük veri üzerinde yazarlardan bir tanesi. E, Signal and the Noise, Big Data başlığı altında bir kitabı var. O kitapta da diyor ki büyük veri üzerinde şu anda az teori var, hipotez var ve analiz var. Yani bugün yapılan yeni analitik adı altında bizi çok heyecanlandıran birçok şey aslında verinin büyüklüğünün yanında çok az. Ve bu verinin gittikçe de daha fazla büyüdüğünü göz önüne almamız, e, gerekiyor. Ben bunu, e, buraya şeyden aldım. E, iki bin on ikide, e, TEDx'te, e, kullandığım bir, e, slide. Bu büyük veri kavşağına baktığımız zaman bu ortadaki kırmızı şu andaki neredeyse hala şu anda içinde bulunduğumuz internet. Yani üzerinde sadece neredeyse sadece surf yaptığımız internet. Ama yenisine baktığımız zaman bu yeni interneti tanımlayan büyük veri ve bu büyük verilerin içerisine ne kadar derin petrol kuyuları açabiliyorsak, ne kadar rafinasyon yapabiliyorsak, ne kadar bu türbülans ve cloud kavramlarının arasına beyinlerimizi yerleştirebiliyorsak, o zaman o kadar fazla cennetten çıkma hizmetler ve canlı gibi cihazlar ortaya çıkacak diye konuşuyorduk. Bunların çok e, karşılık teknik pek tabii ki terimleri de var. İsterseniz tekrar o tarafa dönelim. Şimdi bu büyük veri meydanında neler var? Bu büyük veri meydanının özelliklerini iyi anlamak lazım. Veriler geliyor ama gürültü çok çok fazla. Gürültünün ötesinde bu veriler bağlantılı, bağımlı, kilitli, dolayısıyla erişme noktasında, kılcal damarlarına erişme noktasında da büyük zorluklar içerebiliyor. Belirsizlik fazla, riskin ötesinde belirsizlik çok çok fazla, ölçülemeyen kısımlar. Oynaklık fazla, karmaşıklık fazla ama ortaya da yepyeni bir takım analitikler, <clears throat> karmaşa yöntemleri, öngörü yöntemleri, kesinti yöntemleri diğer arkadaşlarımızın da e, ifade ettiği gibi ortaya çıkıyor. Ama bunların da yetersiz olduğunu büyük verinin yanında, yani şu mesela bir trafiği anlamak için bugün Operations Research, probabilistik metotlar yeterli değil. Onun için bu kum tepesi teorileri gerekli olabiliyor. Per Bak'ın, Danimarkalı bir profesör, geliştirdiği, acaba böyle bir takım şeyler tek tek kum taneleri şeklinde nasıl mucizevi kum tepeleri oluşturuyor? Bunlar nasıl instabil hale geliyor? Bunların matematik formülleri ortaya çıkmaya başlıyor ve gittikçe bu artan büyük veriyle doğru uğraşmak istiyorsanız artık Operations Research'ın ötesinde, probabilitenin ötesinde bu yeni mekanizmaları, nonlinear teorileri, makyaj teorileri vesaire adı altında ortaya çıkan şeyleri çok iyi anlamak lazım. Ve bunların hepsi son derece fraktal. İstanbul'un metropolünde olan bir şey, bir mahallesinde, bir yolunda, bir evin içerisinde de neredeyse kendisini çok çeşitli şekillerde tekrar edebiliyor. Ama büyük veriyle iyi bir interface kurabilen, etkileşim yapabilenlerin de daha uyumlu ve esnek bir yapıya, resilient veya anti-fragile diye gene meşhur bir takım yazarların, Nassim Taleb vesaire gibi e, üzerinde çok durdukları konularda daha hacı yatmaz firmalar, yapılar elde etmek ve sadece çevreci değil, gezegenci firma olmak denilen bir bütünlüğü kavrayabilmek, çevre, enerji vesaire gibi konularda e, mümkün olabiliyor.
Şimdi bu önümüzdeki döneme somutluklar dönemi deniliyor. Neden? Çünkü bu son kırk yıla baktığınız zaman neredeyse bin dokuz yüz yetmişlerdeki o kompütür döneminin başlangıcını ele alın. Bu iki bin sekizlere kadar olan kırk yıllık neredeyse dönemde görülen o ki sistem tamamen kendi içine çalışıyor. Teknoloji teknoloji için çalışıyor, finans finans için çalışıyor. Finans dünyasına baktığınız zaman reel dünyada büyük farklılıklar yaratmak yerine finans dünyasında yok işte, e, tranşlar, C D O'lar, C D S'ler şeklinde neredeyse bir zamanlar, e, Bill Gates'in otomotiv sektöründeki Iacocca'ya söylediği, hani sizin arabalarınız bizim kompütürlerimiz gibi olsaydı uçuyor olacaktınız, e, diyordu. Iacocca da şey cevap vermişti, ama ikide bir ineceksiniz yere ve çıkacaksınız dışarıya, tekrar <laughs> gireceksiniz içine. Finans da, dünyası da neredeyse benzer bir paradigmanın içerisine doğru girdi. Teknoloji ama aynı şekilde. Aynı kompütürü gıdım gıdım özellikleri artmış bir şekilde neredeyse kırk kere satın aldık. Aynı telefonları kırk kere satın aldık ama iki bin sekiz noktasına geldiğinde artık bu sistemlerin reel dünyada gerekli verimlilikleri yaratmadığı görülünce insanlar düşünmeye başladılar. Ve teknoloji önümüzdeki dönemde bu büyük veri ve onun etrafındaki birçok şeyin üzerinden reel dünyayla bir araya gelmeye başlayacak. Burada neyi kastediyorlar? Sağlık. Bir M R cihazının içerisinde isterseniz komünikasyon, isterseniz enformasyon, isterseniz görüntü teknolojileri, her türlü teknoloji son noktasına kadar var. Önleyici tıpta ne var? Önleyici tıp neredeyse şu anda taş devrinde. Ama büyük firmaların bir takım stratejilerinin içerisine girdiğiniz zaman büyük veriyle önleyici tıp nasıl bir araya gelebilir? Nasıl Ford'u, Toyota'nın Ford'u deplase ettiği dönem, kalite kontrol, daha önceki dönemde sağlığa kavuşturma, kaliteli bir sağlığa kavuşturma nasıl implemente edilebilir? Ve bunda büyük veri kaynaklı olarak önleyici tıpta neler yapılabilir? Birdenbire girdiğiniz zaman iki bin sekizden, iki binlerin başından bugüne kadar korkunç şeylerin yapılmaya başladığını görüyorsunuz. Tarıma bakın, G D O'lu ürünlerde her türlü teknoloji var. Tarlalar hala beş bin yıl önce Mezopotamya'da nasılsa hemen hemen aynı. Otomobillerin içerisinde her türlü teknoloji var. Trafik lambaları hala aptal.
Dolayısıyla bundan sonraki döneme somutluklar dönemi denilmesinin sebebi artık teknolojinin verimliliklere odaklanması meselesi. Çünkü seksen beş doksan beşte doğan Y ve Z jenerasyonları artık mevcut verimliliklerin hiçbirini doğru olarak kabul etmiyorlar. Buralarda çok büyük yanlışlar olduğunu da düşünüyorlar. Ve bu fokus, bunların, bu, e, jenerasyonların fokusu bu ye-, reel dünyada teknolojinin bu çok daha üstün verimliliklerle, kolaylıklarla buluşmasının dönemi. Büyük veride bu dört V meselesi var. Biraz önce arkadaşlar da, e, refere ettiler. Bu katma değerleri yaratırken bu dört V'yi, bu, e, bu, buradaki referansta gördüğünüz Cukier ve Schoenberger, e, veracity olarak anlandırıyorlar. Daha anlamlı bir şekilde çevirebilme. Ama nere, neleri kullanarak? Mobile teknolojiler, cloud, Internet of Things, M to M, oyunlaştırma, nişleştirme, e, A R, A I ve bunlar emin olun artık çok daha fazla elimizin altında. Şimdi Vestel bir tüketici elektroniği firması. Biz işte buralara Çinli rakibimizin on misli daha fazla. Yani en yakın Çinli rakibimiz üç bin üç yüz model yapıyordu. Biz üç bin model yapalım dedik. Bunu gerçekleştirdik. En yakın Çinli on binin altında sipariş kabul etmiyordu. Biz bir konteyner veya yüz bin adet Avrupa'ya üç günde teslim dedik. Onun için de bir yerlere milyar dolarlık bir firmayız. Ama ne yapıyoruz? Yüzde üç gibi jilet kadar bir karımız var. Dolayısıyla bizim için de hayati tehlike bu şirketin geleceği. Ve şimdi konuşmaya başlıyoruz. Ne yapalım, ne edelim? Büyük veri karşımızda. Büyük veriyle bu olağan kaynaklarımızla eşleşebilmemiz mümkün mü? Değil. Onun için Vestel Ventures'ı kurmaya çalışıyoruz. Ve Vestel Ventures'ın ekosistemine gelecek gençlerle acaba üç yıl sonra beş yüz çeşit dijital cihazı yapan bir Internet of Things şirketi olabilir miyiz diye soruyor ve bunun cevabını arıyoruz ki bunların olabileceğini de, e, görmeye başladık. Şimdi ben bu somutluklar döneminde artık olayın başladığını ve bir takım firmaların da yola çıkmış olduğunu anlatabilmek istiyorum sizlere. Onun için dünyadan birkaç örnek seçtim. İçlerinde bir tane de Türkiye'den var. Malezya'da T M C firması. Malezya'daki T M C firması bu cep telefonunun içindeki jiroskop ve S M S bölümünü söküyor ve bir miktar güneş, bir miktar da işte toprağın içindeki kimyasallardan enerji alacak şekilde bunları Malezya'daki toprak kayması ihtimali olan yerlerin içerisine gömüyorlar. Ve buradan sampling şeklinde topraktaki vibrasyonu bir analitik merkezde topluyorlar. Ayrıca on bin tane de insan gözlemcileri var. Cep telefonlarında bir aplikasyon. Eğer bir ağaç şöyle yana yatmışsa aplikasyonda şu düğmeye basıyorlar. Toprağın rengi değişmişse bu düğmeye basıyorlar. Yağmur çok yağmışsa öbür düğmeye basıyorlar ve onlardan bilgi geliyor. Artı meteoroloji bilgileri geliyor ve burada bu bilgileri değerlendirip Malezya'daki toprak kaymalarının altı gün önce yüzde seksen doğrulukla tespit edilebileceğini söylüyorlar. Bunun sonucunda ne oluyor? Beton duvarları çekmiyorsunuz. Onun yerine bambu çubuklar, uzun çubuklar battırarak vesaire çok daha ucuz yöntemlerle, çok daha az içine gömülü enerjisi olan yöntemlerle bunun önlenebileceği konusunda bir takım varsayımları olan bir firma. I B M'in inovasyon yarışmasının geçen seneki finalistlerinden. Asthmapolis gene benzer bir şekilde bütün bu alerjenlerin dünya üzerindeki haritasını çıkarıyorlar. iki yüz milyon alerjik insanın hizmetindeler ve çok da iyi para kazanıyorlar. Smart Farm, Güney Afrika'da on dönüm arazisi olan insanlar, toprak sahipleri Smart Farm'a abone oluyorlar. Smart Farm makroları takip ediyor. Gıda taleplerini takip ediyor ve size ne ekeceğinizi söylüyor. Ama daha fazlası var. Bu Smart Farm'ın bir metreküplük akıllı su deposu var. Ve o on dönümlük arazinin başına bir metreküplük su deposunu da oraya koyuyor. Ekilen bitkinin cinsine bağlı olarak, o anki meteorolojik duruma bağlı olarak, ister rutubet yayarak, isterse gerçek sulama yaparak da o on dönümün akıllı sulamasını, e, yapıyor. Şu andaki yanılmıyorsam <clears throat> yaklaşık on yedi bine yakın aboneleri var Güney Afrika'da. PriceStats, bu firma tamamen internetten yapılan alışverişlerden makroları tespit ediyor. Yani enflasyon ne olacak, parite ne olacak, ne olacak, bu olacak. Ve Arjantin'deki bizim karşılığımızdaki standartlar, e, enstitüsünden çok daha iyi belge, bilgiler alabildikleri için Arjantin şu anda kendi standartlar enstitüsünden değil, PriceStats'tan makroekonomik verileri alıyor şu anda. Ve bunlar, bu konularda daha binlerce datafication firması var. Teknoloji yönetiminde şu beklenti eğrisi, hype adapt eğrisi oldukça klasik bir eğri, biliyorsunuz şuradaki kırmızı.
Diğeri de fırsat eğrisi. Çalışılması gereken yer burası. Ama siz şu andaki McKinsey, Gartner Group vesaire gibi şeylere giderseniz her üç ayda bir oldukça iyi para vererek güzel raporlar almak mecburiyetindesiniz. Ama eğer büyük veriye konsantre olduysanız artık buradaki o eğrinin bir gürültü alanı olduğunu, bilhassa bu bölümün, özellikle fırsatın çok yoğun olduğu bölümün büyük verinin gürültülü kısmı olduğunu çok iyi anlayıp biraz önce gördüğümüz bir takım analitik metotları çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz ve bir takım teknolojiler konusunda da öngörü yapabilme fırsatını veren, veren bir durum var büyük veriyle teknoloji yönetimi eşleştiğinde. Ama ben her yerde söylediğim için burada da tekrar bir kere daha altını çizmek istiyorum. İnovasyon konusu bütün o atmosferdeki beyinlerin odaklanması meselesi. Ve hiçbir zaman bu yeni fikirler karlı ürüne dönüşen, yani Schumpeter'in tarifindeki inovasyon, yeni fikirlerin karlı uygulaması, bu büyük çaba gerektiren bir şey. Bu boru hattının yönetilmesini gerektiren bir şey. Bir ülke olarak temel araştırmaları ayrı finanse edemiyorsanız, teşvik edemiyorsanız, oradan çıkan yüzlerce kavramı iyi iletişimini yapamıyorsanız, bunların sınanmasını, doktora tezlerinde nelerin cevabı bulunmuş, nelerin cevabı bulunmamış, en yakın dönemde size breakthrough yaratacak konular nelerdir? Eğer bunlarla yüzleşmemişseniz bunlardan üreteceğiniz prototiplerin çok büyük bir anlamı yok. Bu prototiplerin mutlaka breakthrough noktasında üretilenler olması lazım. Onların bir kısmının erken ürüne dönmesi lazım. Onların bir kısmının rekabetçi ürüne döneceğini kabul ediyoruz ve pazar payı, kar dediğimiz noktaya gideceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla ülke olarak baktığımızda bunun tamamını dikkatimizle, dağılmamış bir dikkatle, güneye, doğuya, sağa, sola vesaire bir takım yerlere değil, doğrudan doğruya insan için daha iyi katma değer yaratma konusuna odaklanmanın tam zamanı olan bu dönemde çoklu alan işbirlikleriyle el ele vererek ve fonları da doğru bir şekilde kullanılarak sürdürülebilir, dünya için geçerli katma değer yaratma ve bundan nemalanma konusu. Burada bu inovasyon hub'ları bugün Silikon Vadisi'nden San Francisco'nun içlerine doğru yayılıyor. O Market Street'in alt tarafında eski liman bölgesi şu anda bu hub'larla dolu. Neredeyse elliye varmış vaziyette. Hub'larda iki yüz üç yüz genç insan, bunlara masa veriliyor. Gelin kardeşim burada etkileşin. Birbirinizle konuşun. İnovasyon için neye ihtiyacınız var? Bunları tartışın diyorlar. Yüzlerce fikir sahibi genç buraya giriyor.
Bunlardan para almıyorlar. Ama firmalara da dönüp diyorlar ki bu gençlerin ne yaptığını görmek istiyorsanız, Y ve Z jenerasyonunun neler yapmak istediğini görmek istiyorsanız veya gelecek jenerasyonların neler yapmak istediğini görmek istiyorsanız metrekaresi üç bin dolar diyorlar ve on metrekareden fazla vermiyorlar. Firmalar da gelip orada onlarca firma gözlemci olarak yerini alıyor ve etkileşmeye başlıyor. Akademi ve iş dünyasından gelecek olan mentorlara şirketlerin buradan çıkacak fikirlerin, şirketlerin belirli bir yüzdesini önden teslim edebiliyorlar. Üçüncü endüstriyel devrim felsefesi, slaydım geç kaldı. Dördüncü endüstriyel devrim felsefesi çoğu zaman burada mevcut. Design Thinking, Stanford'ın bu üç D lablarının en mükemmelleri buralarda kurulmuş vaziyette. Fikri mülkiyet yönetimi açık, paylaşımcı fikri mülkiyet yönetimi. Yani sadece benim, başka hiç kimsenin değil, havuzların yönetimi şeklinde. Bunları kuranlar Google'dan terk insanlar. Harvard'dan terklerin dönemi de vardı. Hala da çok iyi şeyler yapıyorlar ama artık Google'ı bile terk edip bu alanlarda gençlerin potansiyelini tetikleyen insanlar var. Ve çok güzel bir şey daha var. Ben gördüm bunları, gittim gördüm. dört beş tane dershane var, elli kişilik ve orada o bölgede bulunan şoförleri, ev kadınlarını, buradaki teknolojiye ilgi duyanları eğitiyorlar. Buradaki insanlar bunu yapıyor diyorlar. Ve sonra buradan bir fikir çıkınca da dört milyon dolara kadar para bulmuşlar. elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar, beş yüz dolar crowdfunding şeklinde ve dünyaya da açtıkları bir crowdsourcing, yani çözülemeyen bir konunun crowdsourcing vasıtasıyla çözülmesi konusunda da iş yapıyorlar. Ama bence Türkiye'de hub belki şu anda yok, kurmaya çalışanlar var ama bu şey olarak da kurulabilir, sanal olarak da kurulabilir. Dolayısıyla etrafımızdaki genç insanlara eğer dünyayı şekillendirdiklerine inanıyorsak, bu büyük verinin sahibi olduklarına inanıyorsak, onları kucaklamak ve onlardan çıkacak olan fikirlerle firmaları buluşturmak mecburiyetinde olduğumuzu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.